Kendisini selamlarla karşılıyoruz sevgilerle. Sevgili İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız. Nerede o pankartlar? Rica ederim.
O İzmir'in başkanı.
Sevgili başkanım hoş geldiniz.
Sözü başkan.
İzmir Büyükşehir Başkanı adayımız Doktor Cemil Tugay.
İzmir'in senin
Hazır mı alkışlar beraber? Romanlar sizle gurur duyuyor.
Romanlarla el ele. İzmir'in sevdalısı.
Benim belediye başkanlığı dönemimde İzmir'in bütün mahalleleri, o mahallelerde yaşayan herkes belediyeden eşit hizmet alacak arkadaşlar. Amacımız şu olacak: İzmir'in her yerinde, İzmir'in her yerinde işimizi de aşımızı da büyüteceğiz değerli kardeşlerim. Ama Romanlar da buradan hak ettiği payını alacak. Asla ihmal edilmeyecekler, asla geride kalmayacaklar.
Hizmeti biliyor, Konak çok mutlu, Nilüfer mutlu geliyor. Başkanım geliyor, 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 Nilüfer geliyor, hizmeti biliyor, Konak çok O İzmir'in başkanı Cemil Tugay.
Bize güvenin, çünkü biz İzmirliyiz. Biz bu toprakların yetiştirdiği çocuklarız. Ve hiç kimse İzmir'i asla ezdirmeyiz, yedirmeyiz. Kimsenin hakkını da kimseye yedirmeyiz. Ben bu konuda çok kararlıyım. Hayatımı ortaya koyuyorum. Kendimi ortaya koyuyorum. Bu mücadeleyi her anlamda, her İzmirli'nin hakkı için sonuna kadar yapacağımı da yemin ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Her iki başkan adayım için de geçerli. Sizlerden halk günü öneriyorum.
Baştaki arkadaşlar da
Başkanım diyor.
Bizim burada tek isteğimiz iman. Evet. Merhaba arkadaşlar. Sanayi sitesi karşısı.
Başkanım buradayız.
İzmir'in belediye başkanı var. Konağın da belediye başkanı var.
Başkanım seni getireceğiz, sen de bizi getir inşallah.
Başkanım.
Bravo! Bravo başkanım! Başkanım ama sizin kapınızı çalmaz söyleyeyim.
Bu dönemde sizin bu isteklerinizi duymazsak, sizin için gerekeni yapmazsak bize de yazıklar olsun. Biz, biz bu şehrin kardeşlerim kaderini değiştirmeye geliyoruz. Biz sizin bütün sorunlarınızı çözmeye geliyoruz. Allah izin verirse siz de yardım ederseniz bunların hepsini birer birer çözeceğiz. Burada artık sizin yine kendi mahallenizde ama huzurlu yaşadığınız, işinizin gücünüzün olduğu, kendinizi iyi gördüğünüz güzel günleri beraber kuracağız.